KARKAMIŞ'TA DAEŞ üyesi bir kişi yakalandı. Edinilen bilgiye göre Karkamış ilçesi karşısında yer alan ve terör örgütü DAEŞ'in kontrolünde bulunan Halep'in Cerablus ilçesinden yasa dışı yollarla Türkiye'ye geçen ve bindiği yolcu minibüsüyle ilçeden ayrılmak üzere olan Afgan uyruklu Habibullah Ali ilçe giriş ve çıkışlarında yol uygulaması yapan Karkamış Emniyet Amirliği ekiplerince yakalanarak gözaltına alındı. İfadesi alınmak üzere Emniyet Amirliği'ne götürülen Habibullah Ali'nin DAEŞ ile bağlantılı olduğu ortaya çıktı. Emniyet Müdürlüğü'ndeki ifadesinin ardından Nizip Devlet Hastanesi Mehmet Cankesen acil ünitesine getirilerek sağlık kontrolünden geçirilen şüpheli daha sonra ise Nizip Adliyesi'ne sevk edildi.
Komik ama lan. Çok.